Biletlerimizi aldık. 11. With your hair is six. <laughs> <laughs> Çocuklar gibi eğleneceğiz. Hello. Thank you. Two, please. Yes. Thank you. Thank you. Bugün Dallas Hayvanat Bahçesi'ne geldik. Okay. Biletlerimizi aldık. Kişi başı 6 dolar ve ayrıca de 12 dolarlık park için ödedik. Yanacak. Thank you. Let's see. I'm so excited. Oh, so many things. They do have a lot of things. Cheetah! They're mine. Let's go. Yes. I'm already hot. <laughs> Rama diyordum ki ben en son um, Türkiye'de böyle belki bir 10 12 yaşındayken herhalde Havana bahçesine gitmiştim. O yüzden bayağı heyecanlıyım. Çocuklar gibi island just floods of Africa I got I the, penguin the penguin there the penguin. but they're there, oh, they're, right there. <laughs> <Where's> the <penguin? laughs> they're so small small animal that African one could seven. with your hair six I it. <laughs> <gasps> think it's so hot. Is it so Oh, they and everything <laughs> oh, they have different types <laughs> i think this is my very first time seeing gorilla mm -hmm. i think so He's so cute Look at him Hi friend I'm your friend <laughs> I need to get out of here Look okay, at him yawning <laughs> Get her They're chilling too um, yeah. <laughs> Crocodile, the mouth comes like this uh -huh. They get it, they have like a Two? bigger one Really? Yeah. So this, this one is coming like small. Yeah. Coconut is like Çok güzel buralarda böyle tabii ki de isimleri var ve hangi ülkelerden nereden geldiklerini ve farklı özel olanların çeşitlerini yazıyor. Oh my god, Ayağ bu galiba. Wait. Yes, it's the fruit. Ayağı. Orada arkada sakılmışlar. Su aygırı. Plan çıksalar keşke daha rahat görebiliriz aslında. They're big. Is it two or three? Three? Almost four. Wow. Maybe it's too hot for them to get out. Ağızlarının büyüklüğüne bakın. Böyle soğuk hava veren şeyler var etrafta. Çok iyi geldi. No, but I didn't get this. Is that an elephant? Feel. <coughs> Benim en çok görmek istediğim hi wonder baby. How cute they are. them Ya bandomuzu So interesting. Do you see their eyes? I thought it was lower. Burada deve kuşu var. Burada zürafa, karşıda filler. Zürafalara yemek vermek için bir sıra var. İstiyorsan zürafaları elinle besleyebiliyorsun. Çok yakınlar ve aşırı tatlılar, delireceğim. Arkamızda gördüğünüz burası çitayı gördüğümüz yer ve bir bölümü şurası ile şurası açık. Elektrikli uyarıcı şeyler olduğu için açık bırakmışlar ama bence hala korkunç bir şey yani. I can't baby. Stay right here, please. A leaf insect? A leaf insect? No, that looks like. a Oh, a doopy approach. Daddy has those at home. They're so pretty. They live more than 150 years. That's crazy. Someone is thirsty. <laughs> Bunlar da kapiboralarmış. Bu kadar keyifli bir etkinlik oldu ki ben çocuklar gibi seviniyorum hayvanat bahçesine geldiğimiz için. <laughs> Bu gezime baba, Rubina, ne? mı? We saw it all. Hayvanat bahçesindeki bütün hayvanları gördük. Şimdi işe doğru yürüyoruz. This was fun. <laughs> Çok eğlenceliydi. Ben dediğim gibi en son ne zaman hayvanat bahçesine geldiğimi hatırlamıyorum ve bu çok güzel değişik bir tecrübe oldu. Hani görünce en çok mutlu olduğum hayvanlardan biri gorillaydı. Fil ve zürafa. Which one was your favorite, baby? Like the lions. Oh, lions were good too. That was nice. That tiger was nice. Tiger was cool too. Yeah, I said that mine was gorilla, elephant, and giraffes. This was interesting. The gorilla was nice. They were just tired. Yeah, gorilla was tired. This was a good experience. But we are heading out. Why are you hitting me? Okay. Dalla's Zoo experience has come to an end. It was late. He was oh, you walking. you walking Oh. me. Shit. <laughs> Sorry, I thought we were going straight. <laughs> Where? Yeah. Bye bye, last Zoo. Peace out. <laughs>